Görüyor musunuz? Bakın burada, burada, her yerinden, her yerinden ya. İnanılmaz bir şey. Bu neden böyle biliyor musunuz? Ben söyleyeyim size. Ah, burada da var. Görünüyor mu? Ay görünüyor mu? Bakın burada da var. Her yerde, her yerde. Yani şu anda bunun on on beş tane çiçeği var. Diğerleri de açılmak üzere yola koyulmuş. Bunun sebebi tamamıyla karbonat ve nişasta. Yani bol bol çiçek açsın sardunyam diyorsa karbonat ve nişasta vereceksin. O sıra buna da veriyorum. Yarar mı yaramaz mı bilmeden veriyorum. Baksanıza kocaman kocaman. Bakın buradan da her yerden karbonat ve nişasta. Bir çay kaşığı, birer çay kaşığı. Nişastayı bir tatlı kaşığı da verebilirsiniz. Tamamen onun etkisi. Tabii buna böyle bir şey vermiyorum arkadaşlar. Buna kuş gübresi verdim. O kadar. Camın önüne biriken kuş gübresi. Buna da kuş gübresi verdim. Hepsine tabii ki aynı şeyler verilmez. Araştırarak. Öyle. Bakın bu erik ağacım nasıl uzadı görüyor musunuz? Nasıl uzadı? Ya harika. Hele İdem. İdem'in boyuna bakın ya. Şaka mı bu? Bakın kocaman olmuş. İki karıştan bile büyük. Çok güzel ya. Bayılıyorum, bayılıyorum, bayılıyorum.
İnternetten araştırdığım bilgilere göre karbonat toprağın P H değerini dengede tutar, bitkiyi güçlendirir, hastalıklara dirençli olmalarını sağlar, çiçeklenmeyi arttırır. Nişasta bitkilerde bulunan bir karbonhidrat türüdür. Bitkilerin depo besin kaynağıdır. Bitkilerin büyümesi, gelişmesi için enerji sağlar. Nişasta büyümeyen çiçeklerinizi büyütür. Tüm bitkilerimin toprağı torf toprak. Dolayısıyla benim besin takviyesine ihtiyacım var. Sardunya'ya verdiğim nişasta ve karbonat, karbonatı aynı şekilde kadife çiçeğime de uyguladım. Tüm çiçeklerini aynı anda açmaya gücü yokken fazla tomurcuklarını mecburen diğerleri açsın diye kuruturken nişasta ve karbonat sayesinde aynı anda bütün çiçeklerini artık açmaya gücü yetiyor. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.